Onlar Türkleri şöyle görüyorlar. Orta Asya'dan bir avuç barbar sürüsü Anadolu'ya geldiler. Hak etmedikleri topraktaydılar. Hadi Anadolu neyse, hadi bunlar neyse, çomar diyorlar ya, çomar köpek diyorlar bize. Hadi bunlar neyse, gelişmemiş tipler. Bir de bunlar İstanbul Konstantinopol'i aldılar diyorlar. Bir dur. Hepsi Roma medeniyetinin Helen aşığı, zaten medeniyetlerin oradan geliyor. Büyük çoğunluğu Batı Roma, Doğu Roma, Doğu Roma'nın başkenti burası. İstanbul. Yani Türkler sana göre hiç böyle bir hikaye yok değil mi? İstanbul bizim şehrimiz, en büyük şehrimiz. Manevi başkent, işte Ankara başkent, İstanbul en büyük şehir. Sana böyle okutturuluyor. Senin kitaplarında bunlar anlatılmıyor kardeşim. O yüzden bu yayınları çocuklara izlettirin diyorum. O yüzden yumuşak konuş. İzleyebilirsiniz çocuklar diye. Yani hiç Artı 18 artı 13 durum güçü. 10 yaşında çocuğa artı, aç izlet. Sen Türksün ve hırsızsın batıya göre. Barbarsın batıya göre. İstanbul'dan dolayı, Anadolu'dan dolayı. Senin Simirna'da ne işin var diyor. Orası Rum kenti diyor. Onu Yunanistan'a vermek istiyor İzmir'ini. Senin Konstantina ne işin var diyor. Orası İstanbul diyor. Orası diyor Yunan'ın diyor. Nasıl Dede aç Alexander Poli oldu. İstanbul'da tekrar Konstantinopoli yapmak istiyor ki o isim meselesi çok önemli değil. Başka yere gider o. Takma. Ahmet senin ne işin var Ahmet'te diyor. Ne Diyarbakır'a? Ahmet Kürdistan orası diyor. Senin Kars'ta, Ardahan'da, Iğdır'da ne işin var? Orası Ermenya diyor. Orasının önce Rusya'ya daha sonra Ermenistan'a verilmesi lazım. Bunları bilmen lazım. Bu anlattığım dört tane bölge 15 Temmuz 2016 tarihli Fethullahçı terör örgütü darbesi olsaydı bundan darbede 15 gün önce gelen Henry Barkey'in görüşmelerinden bildiğimiz üzere taahhüt. Bunlar vaat, vaat edilmiş bunlar. Zannetmeyin tez anlatıyorum. Ağzına kadar mitin, emniyetimizin, savcılıklarımızın dosyalarından aktarıyorum size. Bu bitmişi işin. Tahmin yok.